İyi akşamlar dostlar. Bu videomda ilk tanıtacağım hisseler hep takipçi video istekler olarak karşımıza çıktı. Şimdi arkadaşlar takipçiler toplam 7 tane hisse istemişler. Bunlardan bazılarını hemen hızlıca tanıtmaya çalışacağım. İlki Elite Naturel Organik Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ. Şimdi arkadaşlar Elite Naturel'e baktığımız zaman bir defa siyah düşeni kıran çizgimiz var. Şu aşamada bunu geçebilmiş değil. Yani hisse buraya geçemediği için aşağı doğru belki bir düzeltme yapacaktır. Ki şurada şöyle bir sıkıntı var. Bakın Bollinger Bandı'nın dışına çok fazla çıktığı için arkadaşlar bir düzeltme ama düzeltme şu aşamada yeterli değil. Onu söyleyelim. Büyük ihtimalle şöyle baktığımız zaman Bollinger Bandı'nın orta noktası 12.75 ise 13'lere 14'lere kadar bir geri çekilme yapma ihtimali var. Ama burada esas dikkat edeceğimiz siyah trend çizgisini geçemediği sürece yukarıya net bir hareketi göremeyiz arkadaşlar. Bunu da hacimli bir şekilde yapması lazım. Hani bir yaklaşık 5 günün çıkarkenki son 3 günde arkadaşlar bir hacim artışı var ama yeterli gelememiş gözüküyor. Şimdi bunun dışında bakacağımız neler var? Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirelim. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı hisse hala düşüş trendinde, yükselişle ilgili belirti göremiyoruz. Bollinger bandı olumlu ama arkadaşlar bir düzeltme yapma ihtimali var, onu söyleyelim. Hacme baktığımız zaman dip noktasındaki ortalama hacim 1 milyon 400 binken fiyat yukarı çıktığında hacim arkadaşlar 1 milyon 300'e çıkmış, yani çıkmamış düşmüş, özür dilerim. Fiyat yukarı çıkarken hacim arkadaşlar düşmüş, ortalama hacim. Bu da bizim için olumsuz. Yani şu aşamada bu yükselişi hacim desteklemediği için geri çekilme sanki şey gibi arkadaşlar kaçınılmaz bir durum gibi. Dediğim gibi 13-14'lere kadar bir geri çekilme söz konusu olabilir. RSI'ye baktığımız zaman ciddi bir pozitif uyumsuzluk şu aşamada göremiyorum. Sadece günlükte şu bölgede varmış arkadaşlar ve sonucunu daha getirememiş, onu söyleyeyim. Kısa vadeli ama biraz daha uzun da. Bu da bize büyük ihtimalle 19'ları 23'leri getirme potansiyeline sahip diye düşünüyorum ama tabi bunun için tekrar söylüyorum, üzerine basa basa ciddi bir hacim gerekiyor. Günlük grafik RSI'mize baktığımız zaman. Saatlik RSI'mize baktığımız zaman zaten pozitif uyumsuzluk gerçekleşmiş, sonucunu da zaten görmüşüz burada arkadaşlar. Burada da aynı şekilde yani sonuçları gerçekleşmiş gibi gözüküyor saatlik pozitif uyumsuzluğumuza baktığımız zaman. Ve gelelim diğer bir takipçi isteğine Barma'ya. Barma'da ne var ne yok hemen şöyle bir kontrol edelim. Şimdi arkadaşlar Barem Ambalaj Gıda Sanayi. Şimdi buraya baktığımız zaman hissede güzel bir pozitif uyumsuzluk varmış saatlikte, gayet de yerine getiriyormuş gibi duruyor. 16.70 ve 70'ler saatlik pozitif uyumsuzluk için hedef noktası olarak karşımıza çıkıyor. Hacim bunu desteklerse 16.70'leri görme imkanı var saatliğe göre söylediğimizde. Peki günlüğümüze baktığımız zaman arkadaşlar günlüklere bir pozitif uyumsuzluk var mı? Günlükleri hatta şunları bir saklayalım arkadaşlar. Biraz karışık kuruşuk olmuş gibi duruyor. Şimdi günlüğümüze baktığımız zaman burada ciddi bir pozitif uyumsuzluk var mı? Sanki arkadaşlar şöyle hemen şuradan anlayabiliriz. Dip noktası kaçmış? 11.02. Buraya geldiğimiz zaman bu dip noktası kaç? 10.81. Evet, ciddi bir pozitif uyumsuzluk var. Burası arkadaşlar 16.70 ile 18.99'u karşımıza getirme potansiyeline sahip diye söyleyebiliriz. Burada da bir pozitif uyumsuzluk var. Peki bunun için arkadaşlar Ichimoku, Bollinger ve hacim olarak bakmaya çalışalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir daralma var. Bu daralma sert bir hareketin habercisi olma ihtimali var arkadaşlar.
Burası önemli. Şu anda Ichimoku bulutu ama olumsuz, onu da söyleyelim. Yukarı veya aşağı sert yönlü bir hareket gerçekleşebilir. Ama dediğimiz gibi net bir yukarı net bir aşağı diye söyleyemiyoruz. Peki ama teknik olarak kırmızı olması olumsuz, onu söyleyelim. Bollinger bandına baktığımız zaman orta noktası kaçmış arkadaşlar? 12.07, fiyatımız 13.31. Bu olumlu arkadaşlar, yükseliş trendi destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok. Hacme baktığımız zaman hacim bizim için ne diyor? Hacim de diyor ki dip noktasındayken ben 1 milyon 400 bin lottum, fiyat yükseldi 1 milyon 600 bin. Evet, fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu, yükseliş trendi destekliyor. O zaman Ichimoku hariç arkadaşlar Bollinger ve fiyat hacmi olumluyken RSI'de arkadaşlar hem günlükte hem saatte bir pozitif uyumsuzlukta gözüküyor diyelim. Barma'da ve gelelim arkadaşlar diğer bir hissemize, Alka'ya. Alka'da nedir ne değildir hemen şöyle hızlıca bakmaya çalışalım. Alkim Kağıt Sanayi. Şimdi buradan baktığımız zaman arkadaşlar günlükte bir defa pozitif uyumsuzluk var mı? Ciddi bir pozitif uyumsuzluk günlükte gözükmüyor arkadaşlar. Onu söyleyelim. Peki saatliğimize baktığımız zaman saatte ne gözüküyor? Saatlikte de herhangi ciddi bir pozitif uyumsuzluk gözükmüyor. Bu şu anlama geliyor arkadaşlar. Yani pozitif uyumsuzluk varsa yukarıya sert bir hareket olma ihtimali var. Tabii illa yukarı çıkması için bu mu gerekli? Hayır arkadaşlar. Başka faktörler de devreye giriyor ama şu anda pozitif uyumsuzluk bu faktörlerden bir tanesi değil. Peki baktığımız zaman arkadaşlar direncimiz kaçmış? 26.04'müş ve direncimiz de şu aşamada kıvranıyor. Bunu büyük ihtimalle geçen değerlendirmemi yapmışız. Ve şu aşama onun üzerine kapatmış ama yeterli değil. Şu anda değiştirmeyeceğim ben bunu. Peki yukarıda 32 direncimiz var. Destek olarak da 19.38 desteğimiz var gözüküyor. Peki buradan sonra başka neler var? Şimdi arkadaşlar hisse büyük ihtimal yataya gittikten sonra yukarı doğru hemen bir düzeltme. Hatta bu herhalde şey vermiş, temettü vermiş. Aynen öyle. Bazıları sapıtmış arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi bakın şuradan itibaren şöyle şöyle düzeltmelerimizi yapalım arkadaşlar da yanlış bilgiler de vermemeye çalışalım. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar şöyle mavi, aynen öyle, sen de buraya geldiğin zaman hisse arkadaşlar bakın mavi trend boyunca yeni bir düşen çizgimiz oluşacak gibi duruyor. Şöyle bir görüntü arkadaşlar. Bakın burayı bile yukarıya kırmış gibi duruyor. Bu da aklımızın ucunda bulunsun. Hisse bir defa arkadaşlar iki tane düşeni kıran çizgimiz var. Birincisini gayet başarılı bir şekilde atlatmış. İkincisini de atlatmaya başlıyor gibi gözüküyor. Önemli arkadaşlar şu aşamada 26.04'ün üzerine atabilirse kendini gayet olumlu. 32.05 ile 35.34 bizim için şu aşamada direnç olarak karşımıza çıkan bölgeler. 32.05'te arkadaşlar bizim en çok dikkat etmemiz gereken direnç. Bunun üzerine atarsa ise büyük ihtimal yukarı yönlü bir hareket karşımıza çıkarabilir. Bunu söyleyelim. Ve gelelim hemen arkadaşlar bunun dışında başka neyimiz var? Ichimoku bulutuna baktığımız zaman Ichimoku bulutu bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için arkadaşlar şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası kaçmış? 24.51. Peki fiyatımız kaç? Arkadaşlar 26.08. Bollinger bandının orta noktası üzerine kapattığı için olumlu olarak karşımıza çıkıyor. Yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz arkadaşlar. Neden? Çünkü arkadaşlar bu 20 günlük bir hareketli ortalama, bunun üzerine kapatması her zaman hoş bir görüntü olarak karşımıza çıkar. Yeter ki üst sınırın üzerine atmasın arkadaşlar. Burası önemli. Şunun üzerine çıkarsa aşağı doğru bir çekebilirler.
Peki o zaman gelelim hacme. Bakın dip noktasındaki ortalama hacmimiz kaçmış arkadaşlar? Şöyle baktığımız zaman 1 milyon 400 bin lot, fiyat yukarı çıktıkça hacim kaça çıkıyor? 2 milyon 200 bine. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu. O zaman ne diyoruz? Ichimoku bulutu olumsuz, fiyat hacimli arkadaşlar olumlu ve Bollinger bandı da olumlu diyelim. RSI'ye zaten bakmıştık. Burada net bir olumluluk tarafı gözükmüyor diye söylemiştik. Alka'dan sonra diğer bir hissemize bakalım. Kocaer Çelik arkadaşlar. Hemen ona da bakalım nedir ne değildir diye. Kocaer Çelik Sanayi'ye baktığımız zaman hissede bir pozitif uyumsuzluk var mı? Hissede ciddi bir pozitif uyumsuzluk şu aşamada yok arkadaşlar. Aslında şu bölgede varmış ama neticede değerini de göstermiş gibi duruyor. Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken arkadaşlar bakın 16 şeyde bakalım, saatliğe de bakalım, ondan sonra dönelim. Burada bir pozitif uyumsuzluk var mı arkadaşlar? Burada çok ciddi bir pozitif uyumsuzluk sadece şu bölgede oluşmuş ve sonucunda zaten ortaya çıkan görüntüyü de kendiniz görüyorsunuz. Böyle yukarı doğru fırlamış. Şimdi bunları yaptıktan sonra hemen RSI'mizi kapatalım. Hissemizin direnci 16.35'miş arkadaşlar. Direncimizi geçmiş ama tutunamamış. Baktığımız zaman hemen burada ne yapıyoruz? Yeni bir direnç belirleyeceğiz. 17.57 bizim için direnç. Akabinde baktığımız zaman da arkadaşlar 19 ve 21 de bizim için diğer dirençler olarak karşımıza çıkıyor. Bu arada herhalde temettü vermiş de bunu düzenleyecek miyiz? Aynen, temettü verdiği için hemen şunları bir düzenleyelim arkadaşlar. Şöyle bir aşağı çekelim hemen şöyle, tamam. Bunu aşağı bölünme de gerçekleşmiş. Arkadaşlar temettü verince grafikte biraz sapmalar oluyor. Şimdi şu dirençmiş zaten 14.06 direncimizi hızlı bir şekilde kırmış. Şimdi genel görüntüye baktığımız zaman evet çok da ciddi bir sıkıntı açıkçası yok. Şöyle biraz da yataya bağladık mı? Tamam. Bunu da aşağı çekelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar hisse bir defa düşeni kırmış. Düşeni kırdığını nasıl anlıyoruz? Şu siyah tren çizgisine baktığımız zaman arkadaşlar yukarı doğru atmış. Ve bunun üzerine hacimli mi atmış? Hacimli sanki az bir şey hacimli atmış ama çok da belirgin bir hacim demeyelim. Ama kötü değil. Teknik olarak olumlu. Şimdi burada şey yapalım. 18.78'den ziyade 20.85 arkadaşlar şu iki tane tepenin olduğu bölgeyi açtıktan sonra 25 ve üzerine çıkma şansı olabilir. Burası önemli. Hisse zaten şu aşamada kendine Fibonacci 0.23 seviyesine durdurmuş. Peki bundan sonra ne yapılabilir arkadaşlar? Şu Fibonacci'den şöyle bir hemen bir çanak muhabbetine girmeye çalışalım arkadaşlar. Çanak muhabbeti olarak bizim karşımıza bu çıkarsa eğer hissenin şu aşamada bu hamleyle beraber 48.35'lere girme şansı var arkadaşlar. Burası önemli. Buradan baktığımız zaman yukarı doğru bir potansiyel var olacak gibi duruyor. Şimdi bunun dışında tabii Ichimoku bulutun üzerine çıkamamış. Orası da bizim ayrı bir sıkıntımız. Direncimiz 17.57, 18.78, 20.85. Desteğimiz şu aşamada arkadaşlar 12.30 ve 11.28 olarak karşımıza çıkıyor diyelim. Ve 8.97 diğer bir destek noktası olarak karşımızda. Ve gelelim Ichimoku Bollinger hacim olarak değerlendirmeye. Şimdi Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için olumsuz. Ancak burada bir daralma var. Bu daralmada sert bir hareketin habercisi olarak karşımıza çıkıyor. Dikkat etmekte fayda var.
Ama olumsuz teknik anlamda. Bollinger Bandı'na baktığımız zaman orta noktası kaçmış arkadaşlar? 13.78 ve Bollinger Bandı'nın dışına çok fazla çıktığı için ister istemez bir düzeltme yapmış ve şu aşamada düzeltmenin yeterli olup olmayacağını önümüzdeki günlerde göreceğiz ama benim tahminim arkadaşlar siyah trend çizgisine kadar gelme ihtimali olursa 14'lü seviyeler bizim için sıkıntı olabilir. Ama teknik anlamda Bollinger Bandı'nın orta noktasının üzerinde olduğu için bizim için olumlu yükseliş trendi destekliyor diye söyleyebiliriz. O zaman Ichimoku bulut olumsuz, Bollinger Bandı olumlu. Hacme de bakalım. Dip bölgesindeki hacmimiz 2 milyon 400 bin iken arkadaşlar tepe noktasındaki hacmimize baktığımız zaman 3 milyon 200 bin. Fiyat yukarı çıkarken ortalama hacmin artması bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman Ichimoku bulutu arkadaşlar olumlu, olumsuz, Bollinger Bandı olumlu, fiyat hacmi olumlu dedikten sonra RSI ile ilgili arkadaşlar çok da ciddi herhangi bir durumumuz söz konusu değil diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Ve gelelim diğer bir takipçi hissemize, hangisiydi? Sanica arkadaşlar. Hemen bakalım Sanica'da durum nedir ne değildir diye. Sanica ısı sanayi miydi, boru sanayi miydi, öyle bir şeydi arkadaşlar. Evet, Sanica. Şimdi arkadaşlar Sanica'da biz daha önce bir çanak muhabbeti olabilir dedik ama tabii aşağı doğru sarktı. Neredeyse halka arz fiyatının arkadaşlar altına girecek. En son 22, 20'lerde halka arz fiyatı ve 20'lerde arkadaşlar gördüğü gibi. Şimdi bunu artık o zaman çanak modeline yavaş yavaş geçme ihtimalimiz olabilir. Şuradan baktığımız zaman şöyle bir görüntü. Peki burada arkadaşlar pozitif uyumsuzluk var mı? Zaten pozitif uyumsuzluğun gereğini yapmış veya yapıyor arkadaşlar. Şöyle diyelim. Bizi burada 35'lere kadar götüren bir yolun kapısını açmış gibi duruyor. Onu söyleyelim. Saatlikte, günlükte saatliğimize baktığımız zaman saatlikte arkadaşlar bir pozitif uyumsuzluk zaten oluşmuş ve bunun sonucunda sanki yavaş yavaş görüyoruz. Şimdi hisseler arkadaşlar yukarı doğru bir hamle RSI'ye baktığımız zaman gerçekleşme ihtimali biraz fazla gibi gözüküyor. Peki bunun dışında arkadaşlar başka nelerimiz var? Şunu biraz geri çekelim. Biraz gözümüzü karartıyor. Şöyle bakalım arkadaşlar. Aynen öyle. Şimdi burada hedeflediğimiz nokta ne? Hedeflediğimiz nokta çanağın sol tarafı olarak nitelendirebileceğimiz tepe noktası 41.65, sonra 54.70 ile 75 arkadaşlar bizim için hedef nokta olarak karşımıza çıkıyor diye söyleyebiliriz. Hissede şu aşamada daha önce arkadaşlar destek olan yerler aşağı doğru indiği için yeni bir desteğimizi yapacağız. Bu desteğimiz 20.53 olarak karşımıza çıkıyor. Başka bir desteğimiz daha var. O desteği de hemen şöyle yapalım. O destek de 22.51 olarak karşımıza çıktı diyelim. Bunu da hemen şuradan yapalım. Onun dışında arkadaşlar direncimiz de 27.21 ama arada bir direncimiz daha oluştu. Yükselemediği bölge 25.02'de bizim için diğer bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkıyor. Hissenin bir defa düşeni kırması için şöyle bir durum da söz konusu. Baktığımız zaman şu mavi trend çizgisinde üzerine atabiliyor olması lazım ki bu da bizi rahatlatabilecek bir unsur olarak karşımıza çıksın. Şimdi arkadaşlar buradan genel bir değerlendirmemizi yapalım. Hissede bir daralma söz konusu, bakın onu söyleyelim. Bir bant aralığına girmiş. Ciddi bir hacim gelirse arkadaşlar 35.19'ları görme ihtimalimiz var. Peki buna zaten RSI'da buna müsaade ediyordu. Yani pozitif uyumsuzluk buna müsaade ediyordu. Şimdi ne yaptı? Hacimin artık arkadaşlar tekrar artıyor olabilmesi lazım ki baktığımız zaman son 4 günde ortalama hacim de sanki artıyor.
Hemen şöyle mavi trend çizgisinin üzerine çıkamadığı sürece herhangi bir umut beslemeyelim. Onu söyleyeyim. Hacimli artarsa daha da tadından yenmez diye söyleyebiliriz. Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutu bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor da rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman Bollinger bandının orta noktası kaçmış? 22.86. Bizim fiyatımız kaç arkadaşlar? Bizim fiyatımız da gördüğümüz kadarıyla 24. Yani Bollinger bandının üzerine kapattığı için bu da olumlu yükseliş trendini destekliyor diyelim. Ve gelelim hacme. Şimdi hacme baktığımız zaman arkadaşlar hacim burada. Şu dip noktasındaki ortalama hacmimiz 1,5 milyon lotken fiyat yükselirken hacim 1 milyon 900'e çıkmış. Bu da bizim için olumlu. Yani Ichimoku olumsuz ama Bollinger ve hacim olumlu. RSI'de de pozitif uyumsuzluk var gözüküyor. Yani hissenin geleceği biraz mavi trend çizgisinin üzerine çıkarsa ve hacim artarsa parlak gibi duruyor. Ve gelelim Pardus girişim sermayesiydi yanlış hatırlamıyorsam. PRDGS. Şimdi Pardus girişim sermayesine baktığımız zaman arkadaşlar hisse uzun zamandır yatay hareket ediyor ve baktığımız zaman arkadaşlar destekleri de kırmış. Aslında burada son bir desteğimiz var. Son desteğimize 4.15 arkadaşlar. Şimdi bu desteğimize bakalım aşağıda 4.77 bir destek daha yapma imkanımız var. Bakın şu desteği arkadaşlar bir defa 4.77 liraya kadar çekmemiz gerekecek. Hatta 4.90 şu desteğimizin işi bitti. Elimizde direnç var arkadaşlar. Direncimiz 7.95. Arada bir direncimiz var mı? Yerleştirebilirsek arkadaşlar, evet şurası yakınsa yapmayacağım. 7.30. Şimdi 7.30 bizim için direnç, 7.95'te diğer bir direnç, 10.69'da diğer direnç. Destek olarak da arkadaşlar 4.91 ve 4.15'te bizim için destek noktası olarak karşımıza çıkıyor. Hisse uzun zamandır yatay hareket ediyor arkadaşlar. Anladığım kadar ciddi bir hacim gelmeden bu iş olmayacak gibi duruyor ama tabii dünkü gibi değil. Mesela baktığımız zaman 6.32 arkadaşlar, 6.32'den 6.12'ye yaklaşık %3 %4 bir kayıp yaşamış gibi duruyor. Bu tabii bu bizim için sıkıntı. Zaten hani böyle bir düzeltmenin olmasını bekler miydik? Tabii ki beklerdik. Hatta düzeltme belki biraz daha artabilir. Bakın Bollinger bandının dışına, neyse onu biraz sonra söyleyeceğim arkadaşlar. Direnç ve destekleri söyledikten sonra Ichimoku bulutuna bakalım. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman bir defa kırmızı. Kırmızı olması bizim için şu aşamada arkadaşlar olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Bollinger bandına baktığımız zaman arkadaşlar orta noktası üzerine kapatması olumlu, yükseliş trendinin olma ihtimalini arttırıyor. Yalnız bakın Bollinger bandının üst sınırını arkadaşlar yukarı doğru çıkarsa ister istemez aşağı sert bir düzeltme yapılabilir. Ki gördük zaten endeks artıya giderken bu eksiye geçmiş gibi duruyor. Son gün cuma günü benim gördüğüm kadarıyla. Bu da bizim için tabii ki sıkıntılı bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Düzeltme hala devam edebilir. Gelebileceği en kötü nokta 5.33 ama 5.33'lere geleceğini düşünmüyorum. Arkadaşlar benim tahminim 5.80'lere kadar bir gelip oradan tekrar yukarı doğru bir hamle yapabilir düşüncesi içerisindeyim. Neyse Ichimoku olumsuz dedik, Bollinger olumlu dedik. Fiyat hacme baktığımız zaman dip noktasındaki hacmimiz 4 milyon 169 bin. Tepe noktasına baktığımız zaman 6 milyon lot. Bu da bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. O zaman ne diyeceğiz? Ichimoku bulutu olumsuz, Bollinger bandı olumlu arkadaşlar. Fiyat hacim olumlu. RSI'mize baktığımız zaman bir pozitif uyumsuzluk var ve sonucunu daha getirememiş, onu söyleyelim. 7.30 ve 7.95'in üzerine atma potansiyeline sahip. Yani hisse de aslında biraz da gelecek vaat ediyor. Tabi bunu hacimle beraber öngörmemiz lazım. Bunu özellikle belirtmekte fayda var. Saatler arkadaşlar çok da ciddi herhangi bir durum gözükmüyor.
Ve bu videomuzun arkadaşlar son hissesi olarak da Jonse'ye bakalım. Jonse'de durum nedir ne değildir diye. Şimdi arkadaşlar Jonse'ye baktığımız zaman Jonsus Enerji hisse bir defa ne yapmış arkadaşlar? Yukarıya doğru bir hamle yapmaya çalışmış. Saat günlük grafiğimizde pozitif uyumsuzluk var ve yetersiz gelmiş. Şu anda 6.66 ve 7.61 bizim için hedef bölge uygun arkadaşlar. Bakın hacim destek verse buraları hatta 7.61'in üzerine atarsa da arkadaşlar daha da yukarılara gitme şansı olabilir. Baktığımız zaman fiyatsal anlamda da burada da arkadaşlar saatlik grafikte herhangi bir şey yok. Burada da bir pozitif uyumsuzluk gösterebilecek sadece şu bölge var ve sonucunda sanki gerçekleştirmiş gibi duruyor. Çok da ciddi bir hamle gözükmüyor diyelim. Ve gelelim arkadaşlar hemen bunun dışında pozitif uyumsuzluk günlük de var demiştik. Şimdi bakın yeşil trend çizgisinin üzerine atmaya çalışmış. Bu bizim için olumlu. Hatta biraz daha önce atmış arkadaşlar. Şöyle baktığımız zaman buraya tam milimetrik yapmadığımız için üzerine atmış arkadaşlar. Bu bizim için olumlu. Yükseliş trendini destekliyor. Burada herhangi ciddi bir sıkıntımız yok diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Şimdi buradan baktığımız zaman direncimiz kaçtı? 6.66, 7.61, desteğimize baktığımız zaman 4.67 dedik. Aşağıda 4.02 ile 3.69. Ichimoku bulutuna baktığımız zaman kırmızı kırmızı olması bizim için şu aşamada olumsuz. Yükseliş trendini desteklemiyor diye rahatlıkla söyleyebiliriz. Buradan baktığımız zaman Bollinger Bandı'na baktığımız zaman Bollinger Bandı'nın orta noktası kaçmış? 5.33. Bizim fiyatımız arkadaşlar 5.90. Bollinger Bandı'nın orta noktası üzerine kapattığı için bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor diye söyleyebiliriz. Ancak burada tabi düzeltmeye ihtimali de artıyor. Neden? Bollinger Bandı'nın üst sınırına gezindiği için arkadaşlar. Aşağı doğru bir düzeltme yaparsa büyük ihtimalle arkadaşlar 5.60'lara 5.50'lere kadar bir geri çekilmeden bahsedebiliriz. Dikkatli olmakta fayda vardır diye söyleyelim. Tabi Bollinger olumlu yine onu da söyleyelim. Dip noktasındaki hacim 4 milyon 400 bin iken arkadaşlar fiyat yükselince hacim 4 milyon 600 bine çıkmış. Bu da bizim için olumlu yükseliş trendini destekliyor arkadaşlar. Yani fiyat yükselirken ortalama hacmin artması herkesin istediği bir durum olarak karşımıza çıktı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.